Arkadaşlar merhaba. Bugün hep beraber pizza yapacağız. Malzemeleri size sayıyorum. Önce hamurunu yapalım. 1,5 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket yani 10 grama tekabül ediyor maya, toz maya, 1 yumurta ve 5-5,5 bardak un. Unumuzu ölçülü bir şekilde bırakacağız. Unun kalitesine göre, kıvamına göre değişiyor. Ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle ılık olan sütümüzü, toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından mayayı da ilave ederek karıştıralım. Şekerin içinde hafif erimesini sağlayalım arkadaşlar. Bir 5 dakika ön mayalanma süresi vereceğiz. Şimdi üzerini kapatıp 5 dakika bekleyelim. Arkadaşlar mayamızı hafif böyle kabarık olduktan sonra içine yumurtamızı, tuz, sıvı yağ da ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Şu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Kıvamını göstereyim size şöyle. İki katına hamur çıkana kadar bekleyeceğiz. Yaklaşık bir saatimizi alıyor mayalanması. Üzerine streç film kapatıp kenarda bekletelim. Biz de malzemeleri hazırlamaya başlayalım. Arkadaşlar pizzamız için malzemelerimiz: 2 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı ketçap ve 1 çay kaşığı kekik, kaşar rendesi, zeytin, sucuk, salam, sosis, biber, domates, mısır ve irmik olacak. İrmik pizzamızın altına serpmek için yapışmasın diye. Hamurlarımız da mayalandı. Şöyle 4 tane bezeye ayırdım. 4 tane pizza çıkacak. Şimdi hamuru açmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurumuzu yaklaşık 1 santim, 1 santimden biraz daha ince açtık. İnce bir pizza yapacağım ben. Siz isterseniz hamurunu biraz daha kalın yapabilirsiniz. Boyu da 25 santim olacak. Açtığımız hamuru şimdi irmik dökeceğiz tepsimize. Hamurumuzu üzerine bırakacağız. İrmik dökmemizin nedeni hamurumuz yapışmasın. Şimdi yağlı kağıt bırakıyorum. Yağlı kağıdı zaten yapışmayacaktır ama size göstermek için irmik serpiyorum arkadaşlar. İrmik tepside olan hamurumuzu hiçbir şekilde yapıştırmıyor. Şu şekilde.
Hamurumuzu daha sonra çatallıyoruz. Çatallamamızın nedeni ise hamur hava alsın ki balon balon şişmesin. Hepsi eşit bir şekilde şişsin diye. Ardından hazırladığımız ketçap, salça ve kekik sosunu bırakıyoruz. Kekik bırakmamın nedeni ise dışarıdaki hazır pizzalardan farksız olması. Her tarafına iyice yaymamız gerekiyor. Ardından rendelediğimiz kaşardan biraz serpiştiriyoruz. Çok fazla dökmeye gerek yok. Zaten piştikten sonra tekrar dökeceğiz arkadaşlar. Sırasıyla malzemelerimiz eklemeye başlıyoruz. Evinizde bulunan hangi malzemeler varsa onlarla pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Tavuklu da yapabilirsiniz, kavurmalı da yapabilirsiniz, sucuklu, hiç fark etmiyor. Zeytin sevmeyen varsa zeytin dökmeyebilir arkadaşlar. Mantarlı da yapabilirsiniz. Mantarlı da çok güzel oluyor. Şu an elimde bulunan malzemeler bunlar. Fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. Bir 10 dakika ısınması yeterli olacak. 10 dakikadan sonra pizzamızı fırına atabiliriz. Zaten üzerindeki sebzeler, malzemeler kızardıktan sonra çıkarabiliriz. Üzerine kaşar da serpiştirdikten sonra erimesini bekleyebiliriz fırının sıcaklığıyla. Şöyle isterseniz salam da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ve çok az mısır.
Mısırı daha çok çocuklar tercih eder arkadaşlar. Bu da dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizin damak tadınıza hangisi hitap ediyorsa onu ekleyebilirsiniz. Şimdi fırına atalım. Arkadaşlar pizzamız fırından çıktı. Şu şekilde. Evde yapacağınız pizza gerçekten dışarıdaki pizza tadını aratmayacak. Hatta daha da lezzetli olacak. Umarım denersiniz. Şu şekilde size göstereyim. İnceliği, kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.